Hangi network marketing firmasını seçmeliyim?
Tabii ki güvenilir ve size en uygun olanını seçin. Güven mutlaka birinci önceliğiniz olmalı. Çünkü zaman içinde çalıştığınız firma ile ilgili bir sorun yaşarsanız tüm emeğiniz, tüm zamanınız boşa gider. Network marketing işleri uzun vadeli çalışmak için kurulmalıdır. Her işte olduğu gibi ilk 2-3 yıl kurmak için konsantre olup çok ciddi çalışmanızı öneririm. 3 yıl sonra gelirlerinize baktığınızda iyi ki kurmuşum diyeceksiniz. Tabii ki sonrasında da çok daha refah ve güvenli bir hayat yaşayacaksınız. Diğer bir taraftan da yapacağınız işten keyif almalısınız. Bu yüzden çalıştığınız firmadaki kişilerle uyumunuz ya da ticaretini kurduğunuz ürün gamı da firma seçiminde çok önemli rol oynayacaktır. Detaylar için bu kitabı okumanızı, hatta online seminerlerime katılmanızı öneriyorum. Hayatınızı değiştirecek doğru firmayı bulmanız dileğiyle. Sağlıcakla kalın.